İlim sözlükte bilmek anlamına gelir. Genellikle bilgi ve bilim yerine kullanılır. İlim bir şeyi gerçek yönüyle kavramaktır. Gerçekle örtüşen kesin inanç da diyebiliriz. Bir nesnenin şeklinin zihinde oluşması, nesneyi olduğu gibi bilmek, nesnenin var olan gizliliğinin ortadan kalkması gibi farklı şekillerde de tanımı mümkündür. Cehaletin ve bilgisizliğin karşıtı da denilir. Rabbimiz Allahu Teala hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alırlar diye buyurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, ilim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. Allah'ım senden üzerimizdeki nimetini tamamlamanı, sağlığımızı devamlı kılmanı, bizlere güzel son, bol rızık, faydalı ilim, salih evlatlar ve huşu duyan bir kalp vermeni isteriz.